Herkese merhabalar. Bugün sizlere su yalıtım ürünleri grubuyla ilgili yardımcı ürünler konusunda bilgiler vermeye çalışacağım. Ürünlerimiz özellikle ustalar tarafından veya da uygulayıcılar tarafından çok bilinmeyen astar yardımcı malzemeleridir. Astar yardımcı malzemeleri nedir? Astar yardımcı malzemeleri bizim özellikle ana kalemimiz olan su yalıtım ürünleri ve seramik uygulamaları öncesinde yüzeye mutlaka ve mutlaka uygulanması gereken şantiye yardımcı malzemelerimizdir. Weber Prim T G beş demiş olduğumuz beş kilogramlık ve bir kilogramlık ambalajı bulunan özellikle akrilik ve dispersiyon esaslı kullanıma hazır tek bileşenli su yalıtım ürünlerinde ve seramik tadilatlarında oldukça öneme sahip bir şantiye yardımcı malzememiz astar yardımcı malzememizdir. Weber Prim T G beş ürünümüz seramik üstü seramik tadilatlarında, örneğin mevcut bir banyomuz var, yeni bir renovasyon yapmak istiyoruz veya mevcut seramiklerimizi hiç kırmadan, dökmeden, bozmadan tekrardan üzerine seramik kaplamak istiyoruz. Bu gibi durumlarda seramiğin üzerine direkt yapıştırıcıyla uygulama yapmadan önce mutlaka o parlak yüzey demiş olduğumuz seramiklerin üzerine Weber Prim T G beş demiş olduğumuz akrilik esaslı tek bileşenli kullanıma hazır ürünümüzü en az uygulamadan bir gün önce yüzeye fırça veya rulo yardımıyla bir kat şeklinde mutlaka uygulamamız gerekiyor. Weber Prim T G beş ürünümüz özellikle parlak yüzey astar olarak söylemekteyiz biz bunları. Parlak yüzeylerde yüzeye tutuculuk özelliği sağlamaktadır. Seramiğin daha iyi yapışmasını, yapıştırıcının daha iyi yapışmasını, kolaylıkla kavrayabilmesini sağlamaktadır. Weber Prim T G beş ürünümüz sadece seramik tadilatlarında kullanılmamaktadır. Özellikle su yalıtım uygulamalarında çimento ve akrilik esaslı ürünlerde de özellikle seramik kaplı, parlak yüzey dediğimiz mermer, granit, traverten gibi yüzeylerde mutlaka ve mutlaka su yalıtımı öncesinde yalıtım ürünlerinin daha iyi yapışması için, yüzeye daha iyi tutunması için mutlaka ve mutlaka uygulanması gerekmektedir. Çünkü bu ürünlerimiz bir bağlayıcı bir malzemedir. Zeminle su yalıtım ürününün birbirine daha iyi yapışmasını ve daha uzun ömürlü olmasını sağlamaktadır. Şantiye yardımcı malzemeleri diye söylemiş olduğumuz bu astar yardımcı malzemelerimiz ustalar tarafından veya uygulayıcılar tarafından genellikle birçok defa göz ardı edilmektedir. Özellikle biz su yalıtımında ve yeni seramik tadilatlarında bu ürünlerin kullanılmasını mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyoruz. Ve buradan ürün satışlarımızda herhangi bir su yalıtımı falan ürünü alacak kişiler geldiğinde nereye uygulanacağını soruyoruz. Eğer yüzeylerde bir parlaklık varsa veya eskimiş bir beton zemine aitse burada Weber Prim T G beş demiş olduğumuz yardımcı astarımızı mutlaka önemli almasını tavsiye ediyoruz. Weber Prim T G beş ürünümüz hakkında daha detaylı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilir veya YouTube kanalımızdan gerekse Instagram hesabımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle.